Merhaba arkadaşlar de. Merhaba arkadaşlar. Örümcek adam babaannesini kurtarmaya geldi. Babaannesi hapsolmuş. Babaannesi hapsolmuş.
Beni kurtarın.
Örümcek adam babaanneyi kurtar.
Kurtar çabuk.
Balonları at, kurtar.
Bunları gel. Gel kurtar beni.
Oo, kurtarıyor babaanne.
Oh, gel
Örümcek adam babaanneyi kurtarıyor. Huu! Şimdi renklerini söyleyelim. Hangi renkmiş bu balonlar? Turuncu. Başka orange. Pink, pembe. White, beyaz. Yellow, sarı. Örümcek adamın maceraları devam ediyor arkadaşlar.
Evet, örümcek adam gel.
Balon patlat örümcek adam gel.
Gel.
Patlat hadi.
Nay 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 nay.
Örümcek adam, örümcek adam.
patlat.
Patlat balonları hadi. Hadi bakalım.
Hadi.
Patlat, patlat.
Dur iğnemedim.
Patlamıyor. Babaannem iğne yapacak. Aa, eline batırır anne.
Hadi bir daha patla. Patlat.
Ya, elin mi acıdı? Kıyamam kuzum.
Eyvah.
Eli ne olmuş eline? Balon mu değil? Arkadaşlar küçük bir set kazası geçirdik. Yiğithan ağladı. Ay! Hoşçakalın.